Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün Xbox Series S fiyatları duyuruldu ve konsol duyuruldu. Küçük konsol biliyorsunuz, ilk olarak Series X duyurulmuştu ve yaklaşık böyle bir beş yüz dolar altı yüz dolar gibi bir fiyatı olacağı söylenmişti. Xbox'tan beklenmedik bir hamle geldi. Series S çıkartacak. Daha küçük bir konsol ama fiyat efsane bir konsol dostlar. Görmüş olduğunuz gibi ekranımda şu an yeni Xbox Series S konsol var ve fiyatı üç yüz dolar. Evet, çok iyi bir fiyat dostlar. üç yüz dolar. Türk lirasına vurduğumuzda iki bin üç yüz lira, iki bin iki yüz lira gibi bir para. Tabii Türkiye'de bu parayı satır mı tartışılır ama fiyat olarak yani giriş seviyesi için müthiş diyebilirim yani. Gayet iyi diyebilirim. Pre-order'ı zaten ön siparişi yirmi iki Eylül'de alıyor olacaklar ve on Kasım'da da available olacağı söyleniyor. Dolayısıyla bence yani fiyat olarak müthiş. Gel gelelim özelliği. Bir de ayrıca ayda yirmi dört doksan dokuza yirmi dört aylık Xbox Access vereceklermiş. Xbox Game Pass ile ilgili bu dostlar. Xbox Game Pass ile ilgili bilginiz yoksa yukarıdaki videomdan ona da bakabilirsiniz. Gel gelelim bundan özellikler var. Tıklayalım, öğrenelim. Neler varmış ben de merak ediyorum. Hemen bir tıklayalım. Oo, geliyor geliyor he geliyor he. Evet, açalım biraz sesini de. Gümbür gümbür duyalım. Vay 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 vay. Güzel, ışıklı mışıklı. Ortalığa kasıp kavuran, kafa karıştıran. <laughs> Güzel bir trailer yapmışlar. Trailer'ı sevdim bu arada. O girişi, girişi fena değil. Evet, Xbox. Evet, aletimiz bu. Next Gen Performance diyor. Yani yeni nesil performans dostlar. Alet küçük. Öyle hayvan gibi büyük bir alet de değil. Güzel. Gayet güzel yapılmış. Gayet ufak olduğunu söylüyor. Ve bakın Series X'ten yüzde altmış daha ufak diyor. Çok kritik bir nokta bu. Yani seri, no, Series X'ten, yeni Series X'ten çıkacak Series X'ten yüzde altmış daha ufak olduğunu söylüyor. Ve Next Gen Speed daha hızlı diyor. Ve yeni nesil N V M E S S D diyor dostlar. Custom N V M E S S D. Yani N V M E en hızlı disk teknolojisi oluyor dostlar. Yani bu nedir diye soran arkadaşlar olursa, yani bunu da yazıyor da biz bundan bir şey anlamadık diye sorabilirsiniz. Çok hızlı diskler. Bu diskler ya saniyede on bin megabayt falan yazıyor. Öyle söyleyeyim size yani. Hatta bir gigabayt yazan falan var. bir, bir buçuk gigabayt, iki gigabayt falan yazıyor. Yani N V M E'ler çok hızlı. Dolayısıyla çok hızlı veriyi birbirine aktarabiliyor ve bununla, bu, e, alet iki K grafiği çok rahatlıkla işleyebilecek düzeyde. Zaten N V M E'de dört K grafiği de işleyebilirsiniz. Yani genellikle render yapan, çok yüksek grafik performans gösteren makineler N V M E disk kullanıyor. Dolayısıyla bunda N V M E kullanması çok artı bir anda üç yüz dolar alet. Zaten N V M E'yi almaya kalksanız bin lira falandır Türkiye'de fiyatı. Sırf beş yüz gigabaytlığın fiyatı. O kadar pahalı bir alet yani. Gel gelelim videoya devam edelim. Ne diyor? Custom N V M E diyor. Güzel. Onu anladık. Evet, inkara, evet çok hızlı diyor. Şurayı tekrardan alayım. Acayip hızlı diyor. Ta-, load times. Yani çok çabuk oyun, o oyunda bekleme olaylarımız vardı ya. Oraları çok hızlı diyor. Çünkü N V M E kullanıyor zaten. N V M E teknolojisi var. Yeni nesil disk teknolojisi. Dolayısıyla o ve işlemcisi de ona göre hızlı ve grafik kartı da ve çok hızlı burayı geçebiliyormuş. Çünkü zaten N V M E kullanıyor. Sebebi de o. Çok hızlı oyunlar arasında switch olabiliyor diyor. Yani bu zaten çok önemli diyor.
Ve Next Gen Performance. Evet, başka ne diyor? All Digital Gaming Experience. Yani bunda bir Blu-ray sürücüsü yok. Her şeyi dijital. Gerek Xbox Game Pass'e giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Ayda veriyorsunuz yirmi dokuz lirayı. Şu an yirmi dokuz lira konsol için olanı. yirmi dokuz liraya bütün oyunları indirip oynuyorsunuz. Güzel. Gayet bence hoş bir durum. Devam edelim. yüz yirmi F P S. Bakın burası çok kritik. Next Gen Frame Rates up to yüz yirmi F P S. Yani yüz yirmi F P S bu oyun verebilecek. iki K gayet iyi yani. iki K'ya yakın bir grafik verecektir diye düşünüyorum. Devam edelim. Evet, gamepad'i de gayet güzel gözüküyor. Evet. Zaten diyor Ultimate de alabilirsiniz diyor. Ultimate'i biliyorsunuz. Bu Xbox Game Pass'te bunu anlatıyorum. Ultimate oldu mu hem P C hem şeyde oynayabiliyorsunuz Ultimate'i. Ayrıca direkt Ultimate de alabiliyorsunuz. O tamamıyla size kalmış. Hem konsol seçebilirsiniz ya da Ultimate'i seçebilirsiniz Game Pass'te. Play over yüz high quality games. Bunu zaten baştan beri söylüyoruz. Xbox Game Pass'te yüz tane çok kaliteli oyun barındırıyor ve sürekli bu güncelleniyor. Bunu zaten bahsetmiştik. Ondan bahsediyor. Gelelim grafiklere. Game Optimization diyor. Orada zaten Lego'yu gösterdi fark ettiyseniz. Halo'yu gösterdi. Assassin's Creed Valhalla'yı gösterdi. Ve Horizon'ı gösteriyor büyük ihtimalle. Ve hop giriyor. Bakalım. Evet. Diyor ki all digital diyor. Burada bir Blu-ray sürücüsü yok diyor. bin dört yüz kırk p yani iki K yüz yirmi F P S çok rahat veriyor. DirectX Ray Tracing özelliği var. Variable Rate Shading var ve Variable Refresh Rate'i var. Refresh Rate'i de gayet iyi. Devam edelim. Başka ne vermiş? Diyor ki Ultra Low Latency. Çok az yani e, bekleme süresi olacak. Ve Custom beş yüz on iki gigabayt N V M i var. dört K Streaming Media Playback yapabiliyor ve dört K upscale, dört K'ya upscale ediyor. Bunu yani çözünürlüğünü aslında sıkıştırıyor. Bunu zaten yapıyor. Full screen borderless falan yapıyoruz ya, upscale ediyoruz. Aslında bu alette onu yapıyor. Upscale edip on numara beş yıldız bir performans verebiliyor. Yani bin seksen p değil bin dört yüz kırk p. Ya alet güzel ya. Ben bayağı sevdim ya. Dur bakayım devam edeyim hatta. Başka ne demişler? Adamlar her şeyi anlatmışlar burada ya. Xbox Series S diyor. November on diyor zaten. November onda geliyoruz kardeş diyor. November onda diyor ortalığı kasıp kavuracağız diyor. <laughs> Kasım'da geliyoruz diyor. Series X bu şekilde. Gel gelelim Series X'e. Şimdi Series X'e bakalım. Evet, gel gelelim Series X'e. Bununla ilgili bir video yapmıştık dostlar zaten. Series X'in de fiyatı belli oldu. dört yüz doksan dokuz dolarlık fiyat ol-, olacak ve ayda otuz dört dolara yirmi dört aylık Xbox All Access'i alabiliyorsunuz zaten. Pre-order'ı yirmi iki Eylül ve Kasım onda bu alet çıkacak. Yani ilk olarak ön sipariş alıyorlar. Daha sonra da Kasım'da alet gelecek. Zaten Series X hayvan gibi bir alet. Üstünde Blu-ray sürücüsü vesairesi de var.
Yani bu alet sekiz K'ya kadar çıkabiliyor grafiği. dört K'nın iki katı değil dostlar sekiz K. Herkes bunu bana soruyor. Diyor ki ya sekiz K deyince diyor dört K'nın iki katı mı diyor. Hayır arkadaşlar, dört K'nın dört katı sekiz K. Bilginiz olsun. Ve burada çok güzel bir mühendislik harikası alet yaptık diyor. İşte Xbox'ın Velocity Architecture'ını anlatıyor. Speed ve e, performansın çok önemli olduğunu söylüyor ki çünkü e, bir custom bir terabaytlık e, güzel bir S S D, N V M E S S D barındırıyor ve çok daha hızlı, sıkıntısız bir şekilde, bakın hatta One X'le One Series X'i karşılaştırmışlar. One X sağdaki, Series X sağdaki. Bakın süreler çok daha hızlı olduğunu söylüyor. Bakalım, bekleyelim, görelim, ben de merak ettim. Abiler öyle diyor. Evet, bakın açıldı alet. Niye? Bu işte N V M E teknolojisi. Burada direkt kendini göstermiş, bakın nasıl fark ediyor. Takır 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 abi. Görmüş olduğunuz gibi. Gidiyor. Oo, daha bir One X'te açılacak. Oo, daha bekliyorsun. <laughs> Yani loading times, o bekleme sürenizi çok azaltmışlar. Çünkü yeni teknoloji, yeni N V M E disk ve e, yeni işlemci tabii ki de ister istemez. Dolayısıyla burada inanılmaz fark etmiş dostlar. Daha açılacak bak. One X açılmadı. Kaç, kaç saniye oldu? Yani bir dakika bekliyorsun neredeyse. Alet ne kadar hızlı olduğunu oradan varsın yani. otuz kırk saniye oldu bu arada. Yani. Ve diyor ki e, new feature'da diyor, yeni architecture'da diyor, çok daha hızlı oyunlar arasında switch olabileceğiz diyor. Bakın zırt diye oyun arasında hemen Forza'ya şak diye geçiş yaptı şimdi. Normalde bu acayip kastıran bir durum. Hemen tak diye switch olabildin diğer oyuna. Yani bu teknolojiyi de, technical capability'yi de bu Velocity Architecture sayesinde yapıyor. Dolayısıyla bu çok önemli aslında. Bakın hemen tık öbürüne switch oldu. Yani o kadar hızlı ki alet. Yani altyapısını öyle güzel yapmışlar ki bu da tabii bunun Xbox'ın, Microsoft'un tabii ki de bu yazılım olaylarında da var. Yani yazılım tarafında onlar kendileri yazdıkları için çok daha hızlı bir işletim sistemi var günün sonunda. Bakın ne kadar hızlı switch oluyor oyunlar arasında. Biz normalde bilgisayara tıklasak yine bir, bir yarım dakika bekleriz açılmasını. Burada inanılmaz switch oluyor. Hemen istediğin oyuna switch olabiliyorsun. Bu da güzelmiş, hoşuma gitti. Evet. Çok güçlü bir A M D Zen iki mimarisine sahip bir e, architecture işlemci barındırıyormuş. Onu söylüyor zaten. Ayrıca zaten grafik kartı da A M D. on iki teraflopluk bir gücü var. dört K destekliyor ve sekiz K'ya hazır durumda. Ayrıca yüz yirmi up to yüz yirmi F P S diyor ve bir terabaytlık custom N V M E S S D'yi barındırıyor. Ayrıca güzel bir soğutma teknolojisi var. Alttan havayı alıp üstten çıkartıyor. Yani alet dik bir alet biliyorsunuz bu. Bu soğutma teknolojisini de bu şekilde sağlıyor alet. Aletin soğutma teknolojisi de gayet iyi. Yani gayet güzel bir motherboard, yani anakart yaptığını söylüyor. Split motherboard demiş. Heatsink chassis buna entegre diyor. Dolayısıyla çok çabuk ısınmaları da bununla önlemişler aslında. Çünkü alet ısınma olayları hep yaşıyorduk, Xbox'ta oluyordu.
Ondan sonracığıma zaten burada da ondan bahsetmiş. Core ve memory'leri bu, bu şekilde soğutuyoruz diyor. E, Vapor Chamber sayesinde diyor. Ayrıca Whisper Quiet Fan diyor. Sessiz bir fanı var diyor aşağıda diyor. Onun sayesinde rahat rahat yapıyoruz diyor. Ve bunun en büyük özelliği More Storage Without Compromise dediği aslında bir arkada slot var. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu storage slot. Ya bizim şeyde vardı, bu memory kartlar vardı PlayStation ikide, hatırlar mısınız? O, o mantığı adamlar uygulamışlar. Bu alet bir terabayt geliyor ama alıyorsunuz bu expansion slotu. Takıyorsunuz arkasına, bir terabayt daha geliyor dostlar. Ya müthiş güzel bir olay ya. Acayip güzel yani. Millet alıyor, açıyordu aletleri, iki terabaytlık disk takmaya uğraşıyordu. elli tane video vardı YouTube'da bununla ilgili. Millet de uğraşıyordu yani. Şimdi adam sana bunun official satıyor Seagate'de bu disk ve bunu arkasına takıyorsun, bir terabayt daha yükseltiyorsun. Müthiş bir şey. Adamlar bunu bile düşünmüşler yani. Bence burada bayağı PlayStation'dan önde yani şu anki durumda. Bilmiyorum PlayStation ne fiyatta gelecek. Zaten diyor Xbox'ta diyor bir sürü oyun var diyor. Optimize for Xbox Series X, Halo var diyor zaten diyor. Forza var, Assassin's Creed var, Destiny iki var diyor. Bunlarla birlikte zaten geldi diyor. Zaten bunlarla birlikte de bir videosuna bakalım aletin. Alet zaten hayvan gibi dostlar. Yani bir, bir de videosunu izleyelim, görelim. Bunu zaten daha önce videosunu yapmıştık ama en son bu fiyattan sonra size bir duyurmak istedim yani. dört yüz doksan dokuz dolarlık fiyatta Avrupa'da, Amerika'da satışa çıkacak. Türkiye'ye kaça gelir bilmiyorum. beş yüz dolar işte. Nereden baksanız. <laughs> Nerede? üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz T L gibi bir fiyatı var.
Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream,
Yani. Yani ekran kartı parası. Bir Nvidia üç bin yetmiş parası dostlar. üç bin yetmişe de biliyorsunuz incelemiştik zaten şey.
and that you could have the power within one night to dream seventy-five years of time.
E, üç bin yetmiş kartlar duyurulmuştu. Bakmıştık beraber. Gelelim videoya. Videoyu da böyle yine afilli bir açılışla göstermişler. Klasik. Grafikleri göstermişler.
And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, fulfill all your wishes.
Zaten grafikler arasında. Oo. Yukarıya ağaçlar, ağaçlar gayet hoş olmuş bence.
But now let's, um, let's have a surprise.
Ve su efekti bence çok iyi.
Let's have a dream which isn't under control.
Burada çiçekler açıyor. Müthiş efekt. Evet.
And then you would get more and more adventurous.
Zaten bu A M D mimarisi göstermiş ve araba zaten yakından geliyor.
And you would make further and further out gambles as to what you would dream.
Spor oyunu zaten bu. Burada Halo'yu göstermiş. Klasik.
And finally, you would dream
Halo zaten Microsoft Xbox Game Studios'un oyunu.
where you are now.
Halo'yu da pazarlamışlar ve Xbox'ın görünümü geliyor. Suyun üstünde duruyarak yapmışlar. Gayet hoş. Ve sonuca gelelim başkan. Burada aletin özelliklerini klasik bahsediyor. Blu-ray sürücüsü var. Aleti yakından size şekilde göstermiş. İçeride soğutma teknolojisi var. Bundan da zaten bahsetmiştim. Özelliği Xbox Gamepad ile geliyor. Ve Xbox Series X bu kardeş diyor. Zaten buradan Power Your Dreams diyor. Bekleyin diyor. Gelecek diyor. Zaten fiyatı da duyurdular. dört yüz doksan dokuz dolar. Yani Technical Specs'e baktığımızda zaten burada de demiş olduğum mimariyi falan gösteriyor. Zaten design çok kritik bu alette. Çünkü bu mimari zaten olayı hızlandıran şey. O switch olma olayları vardı ya demin göstermiş olduğum. Tamamıyla tamamıyla mimariyle alakalı. Assassin's Creed'i de Bu arada. Bu arada geldi. Mimari çok iyi. Bakın oyunları falan gösteriyor. Velocity Architecture'dan bahsediyor. O meşhur speed ve performansı sağlayan, yani hız ve performansı sağlayan olay bu. Diyor ki kardeş diyor, bizim diyor custom diyor N V M E S S D'miz var diyor. Çok hızlı diyor. Normal disklerimizden de kırk kat daha hızlı diyor. Olmasın diyor. Ve direct, direkt olarak bu bağlı diyor ve çok az latency sağlıyor bize diyor. Direkt dedicated çalışıyorlar birbirlerine diyor. Ve compress ederek, sıkıştırarak gönderiyor diyor. Ve bu da diyor çok daha hızlı performans sağlıyor. İşte streaming'de diyor, normal oynarken diyor. Diyor zaten söylüyor iki buçuk kat diyor. Daha hızlı diyor. Memory'lerde ve şeylerde diyor. Ve yeni nesil teknolojimiz bunun üstüne diyor. Yani bu acayip kritik bir olay bu Velocity Architecture. Zaten olayı götüren bu. O demin görmüş olduğunuz zaten switch olma olayları falan bundan geliyor ya. Dolayısıyla ben çok sevdim. Yani fiyat güzel arkadaşlar. Yani ben burada bu, bu saatten sonra Sony'nin atağını bekliyorum. Bakalım Sony'ye kaç fiyat çıkartacak. Yani üç yüz dolarlık bir One S'imiz var. dört yüz doksan dokuz dolarlık bir Series X'imiz var. Bakalım Sony PlayStation beşte ne atak yapacak dostlar. Ben de merakla bekliyorum. on numara beş yıldız aletler çıktı. Fiyatlar ortada. Yani seçim olarak bakarsanız, benim kendim yorumumu sorarsanız ya Series X alınır. Aa çok param yok, benim kısıtlı bütçem yok var diyorsanız Series S de alabilirsiniz dostlar. Yani güzel aletler, ikisi de güzel aletler. Ve dediğim gibi burada arkada en büyük olay Xbox'ın Game Pass gücü. Xbox Game Studios daha güzel oyunlar çıkartırsa tabii daha da iyi olacak ama bir sürü oyun ekliyorlar zaten. Dolayısıyla burada bir adım ön plana çıkartıyor Xbox'ı bu durum. Bakalım hayırlısı, göreceğiz artık. Son durumlar bu şekilde. Size bu güncel haberi paylaşmak istedim. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınız çok değerli. Bakalım Xbox Series X ortalığı kasıp kavurabilecek mi? Dört gözle bekliyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın diyorum.